Evet arkadaşlar, bugün video 8. kesim artık yeter. Neyse. Yeni etkinlik mi gelmiş böyle mi? Tamam. Brawl Pass geldi sonunda. Video çekiyorum. Sonra sinirim bozuldu. Ben kutu aldım, ona çektim. İkinci kez kaç defa şey yapacağım ben ya. Ya kaç defa yapacağım ben size ya. Tekrar giriş yapıyorum. Bu arada 180 tas istiyoruz. Umarım gitmez. Giderse Clash of Clans'tan gelen Barbar Kral bu. Clash of Clans'ta güncelleme gelecekmiş. Clash of Clans çektirmiyor ki bana. Ben bugün savaş yapmayacağım ya bildiğin. Yeni karakter Gale. Kale. Şöyle bir karakter. Hemen oyuna girebilir ya da oynuyordu şu anda. Bir çekebilsem, bir çekebilsem çektirmiyor ki oyunu. Bak şöyle. Şey de böyle atıyor ama çok fazla can götürmüyor bu. Bakayım, evet 100 canlı falan götürüyor herhalde, dur. 100 canlı götürüyor, evet. Fazla olması bekledik. Neyse. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni bölüm olan sıcak bölge geldi. Bu arada görevler kısmı da var orada. Neyse hadi oynayalım. Bir tane tur. Savaş gününden atsam çünkü bir dolu şey var. Nasıl ya? Hadi be. Göstermiyor mu artık? Aa bak yine sinirleneceğim galiba ya. Öf. Olmazsa kısa bir bölümü göstereyim. Video çok uzun olmayacak. 5 dakika bile yapabilirim. O kadar sinirliyim. Ya 7. de neyse 7 kere videoyu giremedim ya. Bir kere yenmişler var ama pek kendini göstermiyor ya. Ne? Yine giderse ben çok sinirlenmem çünkü garanti var bende gösterdim öyle. Bir sonrakinde normal su Dynamite'la oynayacağım. Kaç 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 kaç. Şu an Vay bak güzel hareket et. Ben bunu duymuştum. Bu bir merak ettim size. Hayır. Sinirden Bağımın tamamladık, tamamladık, tamamladık. Hadi bu sefer de kazanalım. Video gitti diye ben acayip şey yapıyorum ya. 3 dakika falan olmuş. Böyle video gider diye acayip kesiyorum çünkü kaç defa deniyorum olmuyor ya. Ben ikide bir bakmaktan oynayamıyorum. Ayrıca %90 şey kalmıştı. Ve maç biter. Kazandık 8 kupa yine. Yeni gelen bu. Bir tane yok şuraya bir görelim. Şuradaki çok merak ettim sen şu. Heh. Video bitecek, video bitecek. 10 tane geldi be. Of 26. Umarım video gitmez. Suyunu gelse güzel olur. Ben yine kesiyorum. Kesit kesit yapacağım. Geldik 3. kısmı. Dynamite'la ben normal oynamayı düşünüyorum. Detaylı anlatımı gelecek tabii ki de. Gelecek. Bu son tur mu olsa ya? Şu an ben <laughs> o kadar iyi bir durumda değilim ya. Sinirden falan. Biraz video çektikten biraz sonra hemen. Hadi yenilmezsek iyidir. Ya arkadaki gelme. Arkadaki gelme. Bula bak. Sen ne o bula aldın?
Olmayacak. Evet. Ay garanti. Evet. Böyle olması daha güzel oldu bence. Alt alt olması da güzel oldu. Evet, dördüncü kısma geçeceğiz. Kısım kısım yapıyorum gitmesine dördüncü kısımdan şu an. Evet, böyle olsun. Hoşça kalın. Bay bay. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın. Biraz deneyeceğiz. Gale güzel karakter. İyi karakter. Bence umarım beğenirsiniz. Çok uğraştım. Çok uğraştım bu video için. O kadar uğraştım ki az daha sinirden bayılıyordum.
Sure make it snow.